Esselamu Aleyküm. 18 Aralık Dünya Arapça Günü ve biz Muarrib Arapça Oluşumu olarak Türkiye'de Arapça araştırdık. Şüphesiz Arapça, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in dili olmasının yanı sıra İran sınırlarından Atlas Okyanusu'na kadar uzanan geniş bir coğrafyada konuşulan dünyanın sayılı dillerinden biridir. 18 Aralık 1973'te Birleşmiş Milletler tarafından 6. resmi dil ilan edilen Arapça, 24 ülkenin resmi dili ve 350 milyonu aşkın insanın ana dili durumunda. Diğer Müslüman ülkelerde de 1 milyarı aşkın insanın ibadet dili. Bu kısa filmimizde işte bu ülkelerden biri olan Türkiye'de Arapçayı konuştuk. Ekip arkadaşlarımız bir hafta boyunca İstanbul sokaklarında gezerek halkımızın Arapça bilgisini sınadı. Ülkemizde yaşayan Araplara söz verdi ve önemli isimlerin görüşlerini aldılar. Müslümanlar birleşin sloganının büyüsüne binaen Arapçanın bu birlikte önemli bir yeri olduğuna ve gelecekte de Müslümanları birleştirecek unsurlardan biri olacağına inanıyor. Filmimizin bu yüce ideale hizmet olarak görülmesini temenni ediyoruz. İyi seyirler dileriz.
بينكما في خير، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في
Arapçanın sizdeki önemini öğrenebilir miyim?
Arapçanın önemi şudur. Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Hazreti Peygamber Efendimizin dili Arapça idi. Cennet ehlinin de konuştuğu lisan Arapçadır. Arapçanın diğer diller üzerinde üç fazileti var. Cennette Arapça konuşmak var, Kur'an Arapçadır. Ve aynı zamanda Arapça dünyanın en geniş lisanıdır. Özellikleri çok, en geniş lisanıdır. Başka yok. Arapçadan sonra İngilizce gelir.
Evet.
Evet. İslamiyet'in zuhurundan sonra 1000 sene ilim dili Arapça idi. İlim Arapça olarak yazılmıştır. Şimdi o ilmin yazıldığı Arapça kitaplar kütüphanelerde mahkum olmuşlar. Kütüphanelere hapsedilmişler. Çünkü okuyanı yok, anlayanı yok. Ama o Arapça dünyanın en güzel lisanıdır.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين.
محمد سيد الكونين.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğundan haberiniz var mıydı?
Evet, haberim var. Bununla ilgili birkaç ilan gördüm. Bizim üniversitemizde de, İstanbul Üniversitesi'nde de bununla ilgili ilanlar var. Hatta bir etkinlik olacak 18 Aralık'ta.
Peki hocam, Arapların genelinin kendi dillerini yani öz dillerini, Fusha'yı bilmemeleri bir tehlike mi sizce?
Fusha konuşmamaları belki büyük bir tehlike değil. Yani kendi yerel, yani Fusha'nın biraz değişiği olan Amice'yi konuşmaları büyük bir tehlike değil. Ama Arapçayı tamamen bırakıp Batı dillerini konuşmaları büyük bir tehlike. Çünkü bir dil konuşmak aynı zamanda onun kültürünü yaşamak anlamına gelir. Şimdi mesela Arapçadan daha çok İngilizceyi veya diğer Batı dillerini konuşurlarsa bu onların hayatlarına da, yani kültürlerine de yansıyor. İşte bununla ilgili yani buna karşı çalışmalar var. İşte bu 18 Aralık Dünya Arapça Günü. Yani bunu biraz, bu konuda biraz bilinci uyandırmak için olmuş bir gün.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Arapça biliyor musunuz?
Evet, ilahiyat okuyorum.
Evet. 18 Aralık Dünya Arapça Günü'nden haberiniz var mı?
Var, haberim var.
Arapça hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Güzel bir dil. Seçmeli olarak derslere girmesini de istiyoruz, çocukların derslerine. Biz öğreniyoruz, herkesin öğrenmesini istiyoruz.
Peki Arapçayı bize, yani sizin için iki kelimeyle ifade edebilir misiniz?
Herkesin bilmesi gerekir.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
لغة الإنجليزي الآن لغة الإنجليزية لغة العالم، هل ستصبح اللغة العربية في المستقبل اللغة العالمية؟
والله أختنا الكريمة، أظن أن هذا السؤال كبير جدا. نعم، يعني لا يمكن للغة أن تسمو وأن تنتشر في العالم إلا إذا كان أهلها أقوياء. يعني مع أنها لغة القرآن ومع أنها لغة عظيمة ولغة غنية جدا، ولكن مع الأسف طبعا حتى أهلها بدأوا يهجرونها.
تختشوش برد قوي بأمانة، كترت بينا الوشوش، قلت بينا الأمانة، يا عالبراءة حوش ما بقاش ياكل معانا، حافظين الدمعتين فما تعملوش حزانة، طب إيه ما بتختشوش برد
Peki Arapça senin için sadece bir dil mi yoksa dilden öte bir aşk mı?
Arapça benim için aşktan da öte bir şey.
<laughs> Çok güzel. Peki bize, yani sana göre olan Arapçayı bir cümleyle açıklar mısın?
العربية مفتاح العلوم.
شكرا جزيلا.
لا شكر على واجب.
يا الله يا رحمن حقق آمانينا، وفقنا في كل آن في مساعينا.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam rahmetullahi berekatuhu.
Amcacığım, Arapça biliyor musunuz?
Arapça biliyorum ama Siirt'te özel bir Arapça. Tam orijinali değil ama gene anlaşabiliyoruz.
Maşallah. Peki birkaç soru yöneltebilir miyiz size?
Tabii, buyurun efendim.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğundan haberiniz var mı?
Haberim yoktu ama şu anda öğrendim.
Peki Türkiye'de, yani İstanbul'da Arapçaya gereken önem verildiğine inanıyor musun?
Kesinlikle olması lazım. Kesinlikle olması lazım.
Peki bir gün mesela şu an İngilizce nasıl dünya dili ise Arapça da bir gün böyle olacak mı? Buna inanıyor musunuz?
Allah'ın izniyle olması lazım. Zaten öldüğümüzde öbür dünyada melekler gelip bize Arapçadan sual soracaklar. Kesinlikle.
يا الله يا منان حقق أمانينا، وفقنا في كل آن في مساعينا.
Selamun Aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Arapça biliyor musunuz?
Elhamdülillah, evet.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğundan haberiniz var mı?
Hayır.
Türkiye'deki Arapça sizce yeterli midir?
Lise seviyesine baktığımız zaman yeterli görmüyorum ama şu anda şu birkaç yıldır ilahiyatlarda ve diğer özel kurumlarda verilen Arapçanın gün geçtikçe ilerlemekte olduğunu evet görüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, ne demek.
Aleykümselam.
18 Aralık Dünya Arapça Günü hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii özellikle Türkiye'de öyle bir gün yapılması ve Suudi Arabistan'da olduğu gibi diğer Arap ülkelerinde olduğu gibi öyle bir gün belirlemesi aslında çok önemli bir mesele. Çünkü İslam dünyasında ve Arap olmayan birçok halk var ve onlar için Arapçaya yani ya da Arapçanın daha yakın olması için sürekli çaba harcanması gerekiyor. Çünkü nihayet bu dil, Kur'an'ın dili, aramızdaki bu değerler, bu inançlar daha iyi anlamak için o dili öğrenmek gerekiyor. Ve öyle bir gün çok önemli ve özellikle Türkiye'deki çocuklar, gençler, üniversite öğrencileri daha fazla Arapça öğrenmesi gerekiyor. Ve öyle günler sadece o gün değil, zaten sene boyunca bu Arapça günü olması gerekiyor.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام مجدك يا الله، حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا الله.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arapça biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Peki birkaç soru yöneltebilir miyiz size?
Tabii tabii.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğundan haberiniz var mı?
Yoktu. Şimdi öğrenmiş oldum ben de sizin sayenizde.
Peki bize vahyedilen Kur'an-ı Kerim'i anlamak için hiç Arapça öğrenmek istediniz mi?
Çok istedim. O yüzden de ilk işim zaten oğlumu İmam Hatip'te yetiştirmeye karar verdim. O yüzden de ona çok destek olmaya çalışıyorum zaten Arapça öğrenmesi için. Hatta İngilizceyi öğrenmek yerine Arapça üzerine daha fazla durmaları gençlerin hem Arapçayı öğrenmeleri hem Kur'an'ı hem İslam'ı öğrenmeleri için daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki buradan Arapça öğrenen kardeşlerimize ne demek istersiniz? Hani bir Arapça öğrenme sevdası olan bir ablamız olarak öğrencilerimize ne demek istersiniz?
Vallahi hiç durmasınlar, bir an önce öğrensinler. O İngilizceye verdikleri önem kadar Arapçaya vermiş olsalardı herhalde çok farklı olurdu şu anda toplum diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bir şey değil.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ممكن أن أسأل لك سؤالا؟
تفضلي.
بعض الناس يقولون أن اللغة العربية لغة مميزة عن باقي اللغات لأنها تسهل حفظ القرآن الكريم. ما رأيك عن هذا الموضوع؟
طبعا هي لغة مختلفة عن اللغات، ومن يعرف اللغة العربية يفهم ما الموجود في الآيات وما المقصود منها ومن أسرار، يعني الأسرار الموجودة فيها، ولذلك يعني يسهل عليه الحفظ القرآن طبعا بكثير من الذي لا يعرف العربية.
هل تعرفين هناك يوم خاصة للغة العربية؟
أجل أعرف، وأيضا هي لغة حقا تستحق هذا الاهتمام وتستحق لها يوم خاص بها يعني.
شكرا جزيلا.
عفوا.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا بكم.
هل تعرفون هناك يوم خاص للعربية؟
نعم، سمعت بهذا اليوم. هذا يوم جميل جدا يذكرنا بأن اللغة العربية هي لغة الإسلام ولغة القرآن، وهي اللغة التي يتمنى أن يتكلم بها جميع المسلمين لكي يكون القرآن واضحا لهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Arapça biliyor musun?
Evet.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğundan haberin var mı?
Evet, var.
Peki Arapça öğrendiğin sürede en sevdiğin ders hangisiydi?
Tabii ki pratikti.
Sosyal medya üzerinden Arapça sayfalarını takip ediyor musun?
Evet, takip ediyorum.
Peki eğer biliyorsan, duyduysan ya da Muarrib'i nasıl değerlendiriyorsun?
Çok beğeniyorum, beğenerek de takip ediyorum. Çevrem de aynı şekilde. Bence her güne farklı bir program koymaları, her güne kendine has bir program olması bizim için çok faydalı. Çünkü Türkiye'de Arapça öğrenmek gerçekten zor ve bunu bir şekilde bir yerden takviye etmek, desteklemek gerekiyor.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Arapça biliyor musunuz amca?
Bilmiyorum Arapça.
Birkaç soru yöneltebilir miyiz?
Tabii buyur.
18 Aralık Dünya Arapça Günü olduğunu biliyor musunuz?
Yok, hiç haberim yok.
Peki hiç Arapça öğrenmek istediniz mi?
Yok, öğrenmek istemedim hiç.
Torunlarınız, oğullarınız Arapça öğrensin mi sizce?
Öğrenmek iyi tabii, öğrensinler. Niye öğren? Mesela bir lisan, tabii bir lisan bir insan.
Doğru.
Kaç lisan bilirsen ona göre iyi tabii ki ben de öğrensem iyi olur ama.
Peki sizce Arapça kutsal bir dil mi?
Tabii Arapça kutsal bir dil.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Kur'an'ı anlamak için de önemlidir de.
Tabii Kur'an'ı anlamak için Arapça önemli.
Çok teşekkür. Esselamu Aleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
18 Aralık Dünya Arapça Günü hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki biz 18 Aralık gününü açıklamadan önce veya bununla ilgili konuşmadan önce ilk başta Arapçanın öneminden biraz bahsetmek gerekir diye düşünüyorum. Bilindiği gibi Arapça dünyada kullanılan en yaygın 5. dilidir. Arapça 22 ülkenin resmi dilidir. Arapça Birleşmiş Milletler'in resmi olarak kullandığı 7 dilden biridir. Ondan sonra bilindiği gibi dünyanın ikinci örgütü, ikinci büyük örgütü olan İslam İşbirlik Örgütü var. O örgüt 3 dil kullanıyor. Bunlardan biri Arapçadır. Dünyada yaşayan, tabii Arap dünyasında yaşayan Arapların sayısı 300 milyondur. Dünyada yaşayan Arapların sayısı 400 milyon bulur. O yüzden Arapçayı bilen insan 400 milyon insanla konuşabilir, iletişime geçebilir. Arapça çok önemli bir dildir. Arapçayı hatırlamak için, Arapçayı daha çok etkin hale getirmek için mutlaka senenin bir gününü belirleyip o günde Arapçayı kutlamak gerekiyor. O da tabii 18 Aralık tarihini Arapça günü olarak ilan etmek çok güzel bir şeydir ve bence değerlendirmek gerekiyor.
3. Teşekkür ederim.
3.
هذا الأردن أردننا واغلى من الروح ترابه. هذا الأردن أردننا واغلى من الروح ترابه.
الله الوطن قايدنا، الله الوطن قايدنا، ومنقوش على ابوابه، منقوش على ابوابه، وميل ميل يا حبيب، أردن وأصلي طيب. ميل ميل يا حبيب، يا حبيب. أردن وأصلي طيب.